Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugünkü konumuz kişi zamirleri, kişi adılları, şahıs zamiri de deniliyor değerli öğrenciler. Kişi zamirleri insan isimlerinin yerine kullanılan zamirlerdir sevgili öğrenciler. Başlıca, belli başlı kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendidir değerli öğrenciler. Bakın 3, 6, 7 tane. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi. Evet değerli öğrenciler, örneklerde görelim. Onların yaptıkları bizi kırdı. Onların kişi zamiri, bizi kişi zamiri. Ben sana kitap oku demiştim. Ben kişi zamiri, sana da kişi zamiri. Sen sana oldu. Sene olmadı bakın, sana oldu. Ses değişikliği oldu. Ses değişimine uğradı, sana oldu. Sizi çok seviyoruz. Burada sizi kişi zamiri, siz kişi zamiri. Onun yazdığı mektup bana ulaştı. Onun kişi zamiri ve bana kişi zamiri. Bakın ben, bene olmadı, bana oldu. Ses değişimi oldu değerli öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, ben kişi zamirlerini tekrarlayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi. Değerli öğrenciler, kendi zamiri dönüşlük zamiri olarak da kullanılıyor. Aslında özel ismi, özel adı dönüşlük zamiridir. Hemen dönüşlük zamiri kendi hakkında bilgi aktaralım sizlere. Dönüşlük zamiri kişinin yaptığı işten yine kişinin kendisi etkilenir. Şahıs zamiriyle birlikte kullanıldığında cümleye pekiştirme anlamı katar. Evet, dönüşlük zamiri kendidir. Kendim ettim, kendim buldum. Bakın kendim ve kendim dönüşlük zamiri. Eden de kendisi, etme işinden etkilenen de kendisi, bulan da kendisi, yine bulma işinden etkilenen de yine kişinin kendisi. Kendi kendime konuşuyorum. Kendi ve kendime dönüşlük zamiri. Konuşan da kendisi, konuşma işinden etkilenen de yine kişinin kendisi. Dönüşlük zamiri bakın. Bu resmi ben kendim yaptım derken burada kendim dönüşlük zamiri ben kişi zamiriyle birlikte kullanılmış ve cümleye pekiştirme anlamı katmış. Cümlenin anlamını pekiştirmiş, kuvvetlendirmiş, güçlendirmiş değerli öğrenciler. Evet, devam ediyoruz. O kişi zamiriyle devam ediyoruz. O zamiriyle çok önemli sevgili öğrenciler. O kişi zamiri bazen karşımıza işaret zamiri, bazen de işaret sıfatı olarak çıkıyor. Dolayısıyla bunu asla karıştırmamalıyız. Bu tarz sorular geldiğinde, o sözcüğüyle ilgili sorular geldiğinde işte kişi zamiri midir, işaret zamiri midir, işaret sıfatı mıdır? Gerçekten de çok çeldirici sorular oluyor ve eleyici sorular oluyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen örneklerimizi inceleyelim ve açıklayalım örneklerimiz üzerinde. Onun yazdıkları şiire benziyor.
Bakın burada kişi zamiri. Ali'nin yazdıkları, Veli'nin yazdıkları şiir yazan ancak bir insan olabilir. Bir hayvan olamaz. Cansız bir varlık da şiir yazamaz. Dolayısıyla buradaki o kişi zamiri. İnsan isminin yerine kullanıldığı zaman o kişi zamiri oluyor değerli öğrenciler. Onu kalemliğine koy. Şimdi burada Ali'yi, Veli'yi kalemliğe koyamazsın. Bir insanı kalemliğe koyamazsın. Ama silgiyi, kalem tıraşı, kalemi kalemliğine koyarsın bir nesneyi, cansız varlığı bakın. İşte o sözcüğü cansız varlıklar yerine kullanıldığında ya da hayvanlar yerine kullanıldığında, hayvan isimleri yerine kullanıldığında işaret zamiri oluyor değerli öğrenciler. Onu kalemliğine koy dediğinde işte silgiyi kalemliğine koy, kalem tıraşı kalemliğine koy, kalemi kalemliğine koy diyor. Burada nesnelerin yerine, cansız varlıkların yerine kullanılıyor ve işaret zamiri olmuş bakın. O silgiyi kalemliğine koy. Burası çok önemli. O silgi bakın. Silgi isim, hangi silgi? O silgi. Değerli öğrenciler, burada bir sıfat tamlaması var. O işaret belirten sözcük isimden önce gelmiş ve o ismi işaret yoluyla belirtmiş. O silgi diyor bakın. O silgi işaret sıfatı. O silgi, buradaki o işaret sıfatı isimle birlikte kullanılmış sevgili öğrenciler. İnsan ismi yerine kullanıldığı zaman birinci örnekteki gibi kişi zamiri, cansız varlık ya da hayvan isimleri yerine kullanıldığında ikinci örnekteki gibi işaret zamiri, isimden önce gelip ismi belirttiği zaman da değerli öğrenciler o sözcüğü işaret sıfatı olarak kullanılıyor. Hemen çoktan seçmeli sorumuzla devam edelim. O zamiri aşağıdakilerin hangisinde kişi zamiri olarak kullanılmamıştır? Bakın kullanılmamıştır. 3 tanesinde kişi zamiri olarak kullanılmış, bir tanesinde kullanılmamış. A şıkkı. Onun yaptıkları yetti artık. Ali'nin, Veli'nin yaptıkları yetti artık oluyor bakın. Kişi zamiri olarak kullanılmış. B şıkkı ona yem koy acıkmıştır. Ali'ye, Veli'ye, Mehmet'e, Ahmet'e yem koy olmaz. İnsanlar yem yemez. Tabii ki kuşlar, hayvanlar yem yer. Hayvan isimleri yerine kullanıldığı zaman o zamiri o zaman işaret zamiri oluyordu. Bursa'nın B'si kişi zamiri olarak kullanılmamış, işaret zamiri olarak kullanılmış. C, o bana doğruyu söylemiyor. O Mehmet, Cihan bana doğruyu söylemiyor. Bakın kişi zamiri insan ismi yerine kullanılabiliyor. D, onu uyar bana yazmasın. Ayşe'yi, Ecrin'i uyar, Yağmur'u uyar bana yazmasın. Bakın insan ismi yerine kullanılıyor. Kişi zamiri tabii ki Bursa'nın B'sinde kişi zamiri değil değerli öğrencilerim. Umarım anlamışsınızdır. En güzel günler, en güzel anlar sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.